Edinilen bilgilere göre kaza saat on beş sıralarında Alanyurt Üçevler Mahallesi mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre İnegöl'den Alanyurt istikametine doğru seyir halinde olan kırk dört yaşındaki Tavrat Yılmaz idaresindeki yirmi iki F Y sekiz yüz kırk dokuz plakalı özel otomobil kontrolden çıkarak aynı istikamette seyir halinde olan Suriye uyruklu on yedi yaşındaki Muhammed Osman isimli gencin kullandığı bisiklete çarptı. Meydana gelen kazada bisiklet sürücüsü Muhammed Osman çarpmanın şiddetiyle bisikletten düşerek vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandı. Yaralı Osman ihbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ambulansında görevli sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servis bölümüne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastanede yapılan kontrollerin ardından yaralı Osman'ın sağlık durumunun iyi olduğu fakat her ihtimale karşı müşahede altına alındığı öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat sürüyor.